Soru bir. Ceza infaz kurumlarında bulundurulabilecek eşya ve maddeler hakkında yönetmelike göre aşağıdakilerden hangisi kapsam sayılan maddelerden değildir? A. Kişisel eşya. B. Gıda maddesi. C. Tıbbi malzeme. D. Tehlikeli maddeler. Çözüm. Bu yönetmelik, ceza infaz kurumlarında bulunan hükümlü ve tutukluların koğuş, oda ve eklentilerinde bulundurulabilecek kişisel eşya, gıda, tıbbi malzeme ve diğer ihtiyaç maddelerine ilişkin usul ve esasları düzenlemektedir. Doğru cevap D. Tehlikeli maddeler. Soru iki. Ceza infaz kurumlarında bulundurulabilecek eşya ve maddeler hakkında yönetmelike göre kapalı, yüksek güvenlikli kapalı, kadın kapalı, çocuk kapalı, gençlik kapalı, açık ceza infaz kurumları ile gözlem ve sınıflandırma merkezleri ve çocuk eğitim evleri şeklinde tanımlanan aşağıdakilerden hangisidir? A. Ceza infaz kurumları. B. İdare. C. İdare ve Gözlem Kurulu. D. Ceza ve İnfaz Müdürlüğü. Çözüm: Ceza infaz kurumları. Kapalı, yüksek güvenlikli kapalı, kadın kapalı, çocuk kapalı, gençlik kapalı, açık ceza infaz kurumları ile gözlem ve sınıflandırma merkezleri ve çocuk eğitim evlerini ifade eder. Doğru cevap A. Ceza infaz kurumları. Soru üç. Birinci madde. Mutfak teşkilatı bulunmayan ceza infaz kurumlarında yemek yapılabilecek herhangi bir yerin olmaması durumunda hükümlülerin kaldıkları koğuş, oda ve eklentilerinde idare tarafından verilecek ve yemek yapmada kullanılacak her türlü gıda maddesi ve malzemenin yeterli miktarda bulundurulmasına izin verilir. İkinci madde. Yemek yapmada kullanılan tüp gibi yanıcı ve parlayıcı madde veya malzemeler yemek pişirilmesinden sonra oda veya koğuşun dışında idarenin kontrolünde bir bölüme alınır. Üçüncü madde. Kurumun fiziksel imkanları müsait olduğu takdirde oda ve koğuşlarda elektrikli ocak bulundurulmasına izin verilebilir. Ancak bağlantının standartlara uygun olması ve güvenlik bakımından sakınca oluşturmaması koşuluyla tüpün koğuş veya oda dışında, ocağın ise koğuş veya odada bulundurulmasına izin verilebilir. Bu şekilde tüplü veya gazlı ocaklara da onay verilebilir. Ceza infaz kurumlarında bulundurulabilecek eşya ve maddeler hakkında yönetmelike göre mutfak teşkilatı olmayan ceza infaz kurumlarındaki gıda maddeleri ve kullanılacak malzemeler ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A. Yalnız bir, B. Yalnız iki, C. bir ve üç, D. bir, iki ve üç. Çözüm. D. üç öncülde doğrudur. Soru dört. Ceza infaz kurumlarında bulundurulabilecek eşya ve maddeler hakkında yönetmelike göre yeme ve içmede kullanılan araç ve gereçler ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Bir adet uç kısmı sivri olmayan on santimetre uzunluğunda bıçak verilebilir.
B. Plastik veya yumuşak metalden yapılmış çatal verilebilir. C. İkişer adet cam su bardağı ile çay bardağı verilebilir. D. Bir adet uç kısmı sivri olmayan on beş santimetre uzunluğunda bıçak verilebilir. Çözüm: Koğuş, oda ve eklentilerinde her hükümlü için kantinden temin edilmek şartıyla bir adet uç kısmı sivri olmayan on santimetre uzunluğunda bıçak, plastik veya yumuşak metalden yapılmış çatal, yemek ve çay kaşığı sıfır nokta elli milimetre kalınlığında ikişer adet. Metal yemek tabağı ve ikişer adet cam su bardağı ile çay bardağı ve tabağı bulundurulabilir. Doğru cevap D. Bir adet uç kısmı sivri olmayan on beş santimetre uzunluğunda bıçak verilebilir. Soru beş. Ceza infaz kurumlarında bulundurulabilecek eşya ve maddeler hakkında yönetmelike göre hükümlülerin yararlanabileceği süreli veya süresiz yayınlar ile kitaplarla ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Hükümlü, mahkemelerce yasaklanmamış olması koşuluyla süreli ve süresiz yayınlardan bedelini ödeyerek yararlanma hakkına sahiptir. B. Resmi kurumlar, üniversiteler, kamu kurumu niteliğindeki meslek kuruluşları ile mahkemelerce yasaklanmamış olması koşuluyla Bakanlar Kurulunca vergi muafiyeti tanınan vakıflar ve kamu yararına çalışan dernekler tarafından çıkarılan gazete, kitap ve basılı yayınlar hükümlülere ücretsiz olarak ve serbestçe verilir. C. Eğitim ve öğretimlerine devam eden hükümlülerin ders kitapları denetim altında tutulabilir. D. Kurum disiplinini, düzenini veya güvenliğini bozan ya da tehlikeye düşüren, hükümlülerin eğlenmesini amaçlayan, suçu övücü, müstehcen haber, yazı, fotoğraf ve yorumlar içeren herhangi bir yayın hükümlüye verilmez. Çözüm: Eğitim ve öğretimlerine devam eden hükümlülerin ders kitapları denetim altında tutulamaz. Doğru cevap C. Eğitim ve öğretimlerine devam eden hükümlülerin ders kitapları denetim altında tutulabilir. Soru altı. Madde bir. Tümleşik özelliklere sahip olmayan televizyon ve buzdolabı. Madde iki. Çamaşır makinesi. Madde üç. Bir adet sadece F M bantlı, U S B ve benzeri veri depolama, aktarma özellikleri olmayan kulaklıklı küçük el radyosu, ceza infaz kurumlarında. Bulundurulabilecek eşya ve maddeler hakkında yönetmelike göre aşağıdakilerden hangisi koğuş, oda ve eklentilerinde bulundurulabilecek elektrikli eşyalardandır? A. Yalnız bir, B. Yalnız iki, C. bir ve üç, D. bir, iki ve üç. Çözüm. Koğuş, oda ve eklentilerinde kurumun elektrik tesisatı, fiziki koşulları ve odanın mevcudu dikkate alınarak kantinden temin edilen H D M I, S-Card, U S B ve benzeri veri depolama veya aktarma girişine sahip olmayan Dahili uydu alıcısı ve bilgisayar sistemi ile tümleşik özelliklere sahip olmayan televizyon ve buzdolabı, saç kurutma makinesi, idare tarafından uygun görülecek sayıda elektrikli su ısıtıcısı ve iklim koşulları da dikkate alınarak vantilatör bulundurulmasına izin verilebilir. Çocuk ve kadın hükümlülerinin bulunduğu odalarda çamaşır makinesi ve kurutma makinesi bulundurulmasına izin verilebilir. Her hükümlü kurum kantininden satın almak kaydıyla bir adet sadece F M bantlı, U S B ve benzeri veri depolama, aktarma özellikleri bulunmayan kulaklıklı küçük el radyosu bulundurabilir. Oda sistemine geçmemiş kurumlarda veya kurum idaresince uygun görülen hallerde elektrik tesisatı, fiziki koşullar ve odanın mevcudu dikkate alınarak en fazla iki adet buzdolabı bulundurulmasına izin verilebilir. Doğru cevap D, bir, iki ve üç. Soru yedi. Ceza infaz kurumlarında bulundurulabilecek eşya ve maddeler hakkında yönetmelike göre hükümlüler koğuş, oda ve eklentilerinde en fazla kaç çift ayakkabı bulundurabilir? A bir, B iki, C üç, D dört. Çözüm. Hükümlülerin koğuş, oda ve eklentilerinde üç çift ayakkabı, bir çift terlik, bir adet kemer ve gerektiği kadar iç çamaşırı ve çorap ile aynı tür eşyadan altı adedi geçmeyecek şekilde toplamda otuz parçayı aşmayacak biçimde başörtüsü, fular, çelik, havlu, bornoz, palto, manto, mont, ceket, hırka, pantolon, etek, elbise, eşofman, gömlek, kazak, pijama, tişört, kravat, kaşkol ve başörtüsü bulundurulabilir. Doğru cevap C üç. Soru sekiz. Ceza infaz kurumlarında bulundurulabilecek eşya ve maddeler hakkında yönetmelike göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Oda sistemine geçmemiş kurumlarda veya kurum idaresince uygun görülen hallerde elektrik tesisatı, fiziki koşullar ve odanın mevcudu dikkate alınmak suretiyle en fazla bir adet buzdolabı bulundurulmasına izin verilebilir. B. Her hükümlüye elektrikli olmamak ve idarece belirlenen saatlerde kullanılmak koşuluyla vurgulu çalgılar dışında saz, ud, gitar, kemençe, keman, flüt, mızıka, ney, kanun gibi müzik aletlerinden birisi verilebilir. C. Birden çok hükümlünün bulunduğu oda veya koğuşlarda müzik aletlerinin verilmesi konusunda bütün hükümlülerin rızalarının alınması zorunludur diye her hükümlüye mensup olduğu dinin ibadetlerinde kullanılan eşyayı dini yaşamı bakımından zorunlu olan kitap ve eserleri temin ve bulundurmasına izin verilir. Çözüm. Oda sistemine geçmemiş kurumlarda veya kurum idaresince uygun görülen hallerde elektrik tesisatı, fiziki koşullar ve odanın mevcudu dikkate alınarak en fazla bir adet buzdolabı bulundurulmasına izin verilebilir. Doğru cevap A. Oda sistemine geçmemiş kurumlarda veya kurum idaresince uygun görülen hallerde elektrik tesisatı, fiziki koşullar ve odanın mevcudu dikkate alınarak en fazla bir adet buzdolabı bulundurulmasına izin verilebilir. Soru dokuz. Ceza infaz kurumlarında bulundurulabilecek eşya ve maddeler hakkında yönetmelike göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Merkezde sıcak su sistemi kurulmamış ceza infaz kurumlarında koğuş veya odaların mevcuduna göre hükümlülerin banyo ve diğer temizlik ihtiyaçlarının karşılanması amacıyla idare koğuş veya odaların dışında yeterli miktarda tüp gaz bulundurur. B. Hükümlüler koğuş, oda veya eklentilerinde kantinden temin edilmek koşuluyla kişisel ve çevresel temizliklerin temin için tarak, saç fırçası, sabun, kese, diş macunu, diş fırçası, tıraş sabunu, şampuan, parfüm, krem, saç boyası, çakısı bulunmayan tırnak makası, plastik saplı tıraş bıçağı, beş adet plastik elbise askısı, çamaşır mandalı ve günlük hayatta kullanılan plastik eşyalar ile hükümlüce uygun görülen uzunlukta çamaşır ipi bulundurabilir. C. Hükümlüler, gereklilik malzemeler kantinden temin edilmek koşuluyla el işçiliği faaliyetlerini ceza infaz kurumlarının uygun bölümlerinde yapabilirler. D. Ceza infaz kurumunun güvenliğini bozmamak kaydıyla bu faaliyetlerin devamına koğuş, oda ve eklentilerinde izin verilebilir. Çözüm, hükümlüler, koğuş, oda veya eklentilerinde kantinden temin edilmek koşuluyla kişisel ve çevresel temizlikler için tarak, saç fırçası, sabun, kese, diş macunu, diş fırçası, tıraş sabunu, şampuan, parfüm, krem, saç boyası, çakısı bulunmayan tırnak makası, plastik saplı tıraş bıçağı, beş adet plastik elbise askısı, çamaşır mandalı ve günlük hayatta kullanılan plastik eşyalar ile uygun görülen uzunlukta çamaşır ipi bulundurabilir. Doğru cevap B. Hükümlüler, koğuş, oda veya eklentilerinde kantinden temin edilmek koşuluyla kişisel ve çevresel temizliklerin temin için tarak, saç fırçası, sabun, kese, diş macunu, diş fırçası, tıraş sabunu, şampuan, parfüm, krem, saç boyası, çakısı bulunmayan tırnak makası, plastik saplı tıraş bıçağı, beş adet plastik elbise askısı, çamaşır mandalı ve günlük hayatta kullanılan plastik eşyalar ile hükümlüce uygun görülen uzunlukta çamaşır ipi bulundurabilir. Soru on. Ceza infaz kurumlarında bulundurulabilecek eşya ve maddeler hakkında yönetmelike göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Hükümlülerin gerekli malzemeler kantinden temin edilmek koşuluyla el işi faaliyetlerini ceza infaz kurumlarının uygun bölümlerinde yapmaları esastır.
B. Ceza infaz kurumunun güvenliğini bozmamak kaydıyla bu faaliyetlerin devamına koğuş, oda ve eklentilerinde izin verilebilir. C. Maket bıçağı, tornavida gibi kesici ve delici aletler ile boyama ve yapıştırmada kullanılan madde ve malzemelerin koğuş, oda ve eklentilerinde bulundurulmasına özel izinle sağlanabilir. D. Hükümlüler, nişan ve evlilik yüzüğü, küpe, kolye, toka, tesbih ve ses ya da görüntü kaydedici, veri aktarıcı veya bir bilgisayar işletim sistemi ile tümleşik özelliklere sahip olmayan kol saati ile kantinden temin edilmek koşuluyla bir adet masa saati ve bir adet top bulundurabilirler. Doğru cevap C. Çözüm. Maket bıçağı, tornavida gibi kesici ve delici aletleriyle boyama ve yapıştırmada kullanılan madde ve malzemelerin koğuş, oda ve eklentilerinde bulundurulmasına izin verilmez. Soru on bir. Ceza infaz kurumlarında bulundurulabilecek eşya ve maddeler hakkında yönetmelike göre hükümlüler koğuş, oda ve eklentilerinde aşağıdaki koşulla sağlıkları için gerekli protez, ortopedik boyunluk, ortopedik yatak, solunum ve işitme cihazları, baston, tekerlekli sandalye ile kurum ve kişisel güvenlik açısından sakıncası bulunmayan benzer medikal eşyaları bulundurabilirler. A. Hekim raporuyla belgelendirilmek. B. Kurum üst amiri kararı. C. Cumhuriyet Savcısı onayı. D. Hükümlünün talebi. Çözüm. Hekim raporuyla belgelendirilmesi gereken protez, ortopedik boyunluk, ortopedik yatak, solunum ve işitme cihazları, baston, tekerlekli sandalye gibi medikal eşyalar kurumda bulundurulabilir. Doğru cevap A. Hekim raporuyla belgelendirilmek. Soru on iki. Ceza infaz kurumlarında bulundurulabilecek eşya ve maddeler hakkında yönetmelike göre hükümlüler tarafından bulundurulabilecek hayvanlar ve diğer eşyalarla ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Hükümlüler oda sistemine geçmemiş ceza infaz kurumlarının koğuş, oda ve eklentilerinde bir adet kafesle bir çift kanarya, bülbül veya muhabbet kuşu gibi küçük kafes kuşu bulundurabilirler. B. Koğuş veya odada kuş bulundurulabilmesi için birlikte kalan hükümlülerin rızalarının alınması gerekir. C. Kantinden temin edilmek koşuluyla her odada bir adet, on kişiden fazla mevcudu olan koğuşlarda ise bir adet, kumar niteliği taşımayan ve idarece belirlenen, satranç takımı gibi oyunlara ait malzemeler bulundurulabilir. D. Hükümlüler nişan ve evlilik yüzüğü, küpe, kolye, toka, tesbih ve kol saati ile kantinden temin edilmek koşuluyla bir adet masa saati ve bir adet top bulundurabilirler. Çözüm. Koğuş veya odada kuş bulundurulabilmesi için birlikte kalan hükümlülerin rızalarının alınması zorunludur. Doğru cevap B. Soru on üç. Madde bir. Ceza infaz kurumlarında kalmakta olan hükümlüler. Madde iki. Ceza infaz kurumlarında kalmakta olan tutuklular. Madde üç. Ceza infaz kurumlarında görevli personelde.
Ceza infaz kurumlarında bulundurulabilecek eşya ve maddeler hakkında yönetmelike göre aşağıdakilerden hangisi Ceza İnfaz Kurumları Yönetmeliği kapsamına girmez? A. Yalnız bir, B. Yalnız iki, C. Yalnız üç, D. bir ve iki. Çözüm C. Yalnız üç. Bu yönetmelik ceza infaz kurumlarında bulunan hükümlü ve tutukluları kapsar. Takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın. Sınavda başarılar, Next Kariyer.